Ay başında bana ne kadar para geleceğini hesaplarım, bilirim. Ona göre ayı programlarım. Hangi yatırım yapacağımı e, planlarım. Çünkü bir yatırım yaptığınızda onu kısa sürede bitiremezseniz o aleyhe teper. Onu başlatıp çok hızlı bitirmeniz gerekiyor. Bu, bu da başka bir takdir meselesi oluyor. İkincisi, bütün ödemelerine bakarım. Kime ne ödeyeceğimi yaparım. Bu işe müdahale etmekten kaynaklanmıyor. Orada bir olumsuzluk var mı? Benim bilmediğim bir şey olmuş mu? Benim gıyabımda kötü bir iş olmuş mu? Onu görüyorum. Dolayısıyla bende bir kaçak olmaz. Bir şey daha yapıyorum. İhaleler. Zaten siz A'ya B'ye ihale vermek durumunda değilsiniz. Yani ihale verdi. O laf o kadar saçma ki hiç kimse kimseye ihaleye veremez. Açık ihaledir. EKAP'tır. Dünyanın her tarafından, ya Türkiye'nin her tarafından gelen adam ihaleye girer. Şartlar uygunsa, teknik şartları, teminatları falan uygunsa en uygun fiyatı verene vermek zorundasınız. Başka bir şey yapma şansınız yok. Ama diyelim ki müteahhit bir alışkanlık yapmış. Çünkü bunu yaşadık. Ben belediye başkanı oldum, ihalelerin tamamı yüzde kırk daha aşağı gitmeye başladı. Tam. Hiçbir şey yapmadım. Gelir bana, ben de makine mühendisiyim. A G'de trafo, büyük trafoların maliyetlerini ben hesap ederim. Bir maliyetçiyimdir. Bakarım. İşte çelik, demir, işçilik, mişçilik, D B fiyatı yüz lira. Kaç vermiş müteahhit? iki yüz lira. Hemen ihaleyi iptal ettiririm. Bir, o kötü niyetli müteahhit bir daha böyle yüksek fiyat veremez. İki, eğer benim personelim böyle bir alışkanlık içerisinde ki yani geçmişte oldu, onu da engellemiş olurum. Yani ben bunları naçizane bunları, bunları, bunları söylüyorum. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten bunları ama çünkü o kadar çok bizim üstümüze geliyorlar ki şu anda. Sıfır hata yapmalıyız. Hani derler ya, her renk kirlenir, beyaz çok fazla gösterir. Biz beyazız. Biz beyazız arkadaşlar. Biz Atatürk'ün partisiyiz ve bizim hata yapma lüksümüz yok. Fırsat verme lüksümüz yok. Onlara laf verme lüksümüz yok. Dolayısıyla daha önce ne çalışıyorsak onun iki katı çalışmalıyız.